Merhaba emekçi kardeşlerim. İnternette dolaşan birçok video mevcut arkadaşlar. Asgari ücret 4500 TL, 5200 TL gibi rakamlar olacak mı diye. Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar videomuzda. Şimdi gelelim asgari ücret ne zaman açıklanacak? Geçen sene 28 Aralık'ta açıklanmıştı arkadaşlar. Bu sene ise daha erken bir tarihte, yani 15-16 Aralık'a kalmadan asgari ücretin açıklanacağı öngörülüyor arkadaşlar. Bu tarz haberler ve müjde şeklinde haberler var arkadaşlar. Şimdi gelelim asgari ücret ne kadar olacak? Videonun başında söylediğim gibi 5200 TL, 4500 TL bu tarz haberler gerçeği yansıtmıyor arkadaşlar. Bunlara aldanmayın. Gerçekçi olarak bir tahmin yapalım şimdi arkadaşlar. Sizler videomuza geldiniz, hoş geldiniz. Hiçbir tarihin döneminde asgari ücrete %60, %70 zam yapıldığı zaten sizler de araştırabilirsiniz, görülmemiştir. Peki ne kadar rakam? Benim tahminim arkadaşlar 3700-3800 TL maksimum seviye. Gerçek bu arkadaşlar. Son gelen zamlardan sonra bu rakam hiçbir şey belki ama yani bunun dışında daha yüksek bir rakam ben beklemiyorum arkadaşlar. Daha sonra asgari ücret açıklandığında kanalımıza dilerseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri takip edebilirsiniz. Tekrar gelip bu videonun altına sen böyle böyle demiştin, yanlış çıktı. Eğer tahminim yanlış çıkarsa bunu gelip diyebilirsiniz. Ben maksimum 3800 TL diyorum. Eğer 3800 TL'yi geçerse gelin videonun altından istediğinizi yazın arkadaşlar. Ya ben bu kadar iddialıyım yani bu tahminimde arkadaşlar. Bu şekilde sizleri bilgilendirmek istedim. Sizler de değerli yorumlarınızı dilerseniz yazabilirsiniz. Hoşça kalın.